Doğanın ritmiyle nefes alıyor musun? Ağaçlar yapraklarını dökmek için acele etmiyor. Ay gökyüzünde kendi zamanında dans ediyor. Peki sen neden zorluyorsun? Zamanla uyumlanmak, içindeki dengeyi bulmaktır. Evrenin döngüleriyle bir olmaktır. Bugün, ay fazlarının, mevsimlerin ve ritüellerin gücünü, nasıl akışta kalacağını ve hayatına huzur katacağını konuşuyoruz. Hazırsan, evrenin ritmiyle dans etmeye başla. Çünkü uyum kontrol etmekten daha güçlüdür. Hayat, bir nehir gibi akar. Ama çoğu zaman biz bu akışı unutup kendi zamanlamamızı dayatmaya çalışırız. Her şeyin hemen olmasını isteriz. Başarı, mutluluk, değişim. Ama doğaya bak. Bir tohum, filizlenmek için doğru anı bekler. Mevsimler, kendi ritimlerinde döner. Ay, dolunay olmadan önce yavaşça büyür. Bu döngüler, bize bir şey öğretir. Zaman, zorlandığında değil, uyumlandığında senin lehine çalışır. Doğanın döngüleriyle bağ kurduğunda, içindeki huzur uyanır. Sanki evren, sana fısıldar. Güven, her şey tam zamanında olacak. İşte bu, zamanla uyumlanmanın gücüdür. Bir teslimiyet, bir bilgelik, bir dans. Zamanla uyumlanmak, sadece beklemek değil, bilinçli bir seçimdir. Modern dünya, seni sürekli bir acele içine çeker. Telefon bildirimleri, iş deadline'ları, toplumsal beklentiler, hepsi enerjini dağıtır. Seni kendi merkezinden koparır. Ama doğa, bu kaosun ötesinde bir düzen sunar. Mesela, ayın fazları. Yeni ay, niyet tohumlarını ekme zamanıdır. Bir hayal, bir hedef, bir başlangıç. Dolunay, bu niyetlerin çiçek açtığı, gerçeğe dönüştüğü andır. Mevsimler de öyle. İlkbahar uyanış, yaz bolluk, sonbahar bırakma, kış dinlenme zamanıdır. Bu döngülerle uyumlandığında, hayatın bir savaş olmaktan çıkar. Bir akış, bir ritim olur. Peki, bu uyum neden bu kadar önemli? Çünkü doğanın döngüleri, senin içsel frekansınla bağlantılıdır. Acele ettiğinde, enerjin dağılır, zihnin bulanıktır. Ama döngülerle hareket ettiğinde, sanki bir mıknatıs gibi doğru fırsatları, doğru insanları, doğru anları çekersin. Evren, senin bu uyumu gördüğünde, yolunu açar. Düşün. Bir ağaç, çiçek açmak için baharı bekler. Eğer sonbaharda zorlasaydı, ne olurdu? Enerjisi tükenir, solardı. Sen de aynı şekilde, zamanlamaya saygı duyduğunda, enerjin çoğalır, ruhun beslenir. Uyum, seni yormaz, aksine, güçlendirir. Şimdi, kendi hayatına bak. Hiçbir şeyin tam zamanında olduğunu hissettin mi? Belki bir karar verdin ve birden her şey yerine oturdu. Ya da bir şeyi bırakmaya karar verdin ve yeni bir kapı açıldı. Bu, evrenin sana verdiği bir işarettir.
Doğanın döngüleriyle uyumlandığında bu işaretler çoğalır. Ama bu, kolay bir yol değil. Modern hayat, seni sürekli daha hızlı olmaya iter. Sabırsızlık, bir tuzak gibi zihnini sarar. Neden hala olmadı, diye sorarsın. İşte burada, doğa sana bir ders verir. Her şeyin bir zamanı var. Görevin, bu zamanı kucaklamak, akışa güvenmektir. Zamanla uyumlanmak, aynı zamanda bir teslimiyettir. Kontrolü bırakmak, her şeyi kendi ellerinle çözmek zorunda olmadığını kabul etmek, ruhsal bir olgunluktur. Evren, senin göremediğin bir bilgelikle çalışır. Mesela, ayın döngüleri. Yeni ay, içe dönme ve niyet zamanıdır. Büyüyen ay, çaba ve hareket getirir. Dolunay, tamamlanma ve kutlama anıdır. Küçülen ay, bırakma ve temizlenme zamanıdır. Bu döngülere uyum sağladığında, hayatın daha az dirençli akar. Sanki bir nehirde kürek çekmek yerine, akıntıyla süzülmeyi seçersin. Bu, zayıflık değil, güçtür. Çünkü uyum, zorlamaktan daha büyük bir enerji taşır. Peki, bu uyumu hayatına nasıl entegre edersin? İlk olarak, doğayı gözlemle. Mevsimlerin değişimini, ayın hareketlerini fark et. İlkbaharda yeni başlangıçlar yap, sonbaharda gereksiz yükleri bırak. Yeni ayda niyetlerini yaz, dolunayda başarılarını kutla. İkinci olarak, ritüeller oluştur. Basit bir sabah meditasyonu, şükran günlüğü ya da doğada yürüyüş. Bunlar, seni evrenin ritmine bağlar. Üçüncü olarak, anı yaşa. Gelecek için endişelenmek ya da geçmişe takılmak, seni akıştan koparır. Şu an, tam burada, her şey mümkün. Bu, uyumun kalbidir. Şimdiki anın gücünü kucaklamak. Bir an durup düşünelim. Eğer bu sözler ruhunda bir yankı uyandırdıysa, kanala abone ol ve bu videoyu beğen. Birlikte bu manevi yolculuğu büyütelim. Çünkü daha fazla ilham seni bekliyor. Şimdi, doğanın döngülerinin seni nasıl dönüştürdüğüne bakalım. Uyumlandığında, içindeki ışık parlar. Bu ışık, seni daha huzurlu, daha berrak, daha güçlü yapar. İnsanlar bunu fark eder. Senin sakinliğin, başkalarına ilham olur. Bir fener gibi, karanlıkta yol gösterirsin. Belki bir arkadaşına verdiğin sakin bir tavsiye, belki bir zorluk karşısında gösterdiğin dinginlik. Bunlar, senin enerjinin izleridir. Ve bu izler, evrende yankılanır. Doğanın döngüleri, sadece seni değil, çevreni de dönüştürür. Mesela, sonbahar. Yapraklar düşer, ağaçlar hafifler. Bu, bırakmanın gücüdür. Hayatında nelerden vazgeçmen gerektiğini düşün. Eski alışkanlıklar, toksik ilişkiler, seni aşağı çeken düşünceler. Bunları bırakmak, yeni bir başlangıç için alan açar. Ya da kış.
Dinlenme zamanı. Modern dünya, sürekli üretken olmayı dayatır. Ama kış, içe dönmeyi, yenilenmeyi öğretir. Bu döngülerle uyumlandığında, hayatın bir mücadele olmaktan çıkar. Bir dans, bir ritim olur. Ve bu dans, seni özgürleştirir. Ama uyumlanmak, her zaman kolay değil. Zihin, kontrol etmek ister. Ya bir şeyleri kaçırırsam, diye fısıldar. Endişe, seni akıştan koparır. Ama bir an dur ve sor. Ya her şey zaten mükemmel bir düzende ilerliyorsa? Evren, senin için büyük planlar yapıyor. Ayın hareketleri, mevsimlerin döngüsü. Bunlar, evrenin sana verdiği işaretlerdir. Uyumlandığında, bu işaretleri görürsün. Ve her işaret, seni daha büyük bir amaca yaklaştırır. Görevin, bu akışa güvenmek, evrenin seni taşımasına izin vermektir. Peki, bu uyum sana ne getirir? İçsel bir denge. Doğanın ritmiyle dans ettiğinde, stres azalır. Zihin berraklaşır, ruhun beslenir. Mesela, dolunay. Bu, kutlama zamanıdır. Hayatında neleri başardığını düşün. Küçük ya da büyük, her zafer, evrenin seninle gurur duyduğunun kanıtıdır. Ya da yeni ay. Bu, niyet zamanıdır. Kalbine sor. Gerçekten ne istiyorsun? Bu niyetleri yaz, evrene fısılda. Uyum, bu niyetlerin gerçeğe dönüşmesini hızlandırır. Çünkü sen, evrenle bir olursun. Hayatında doğanın döngüleriyle uyumlandığın anlar oldu mu? Belki bir sonbahar yürüyüşünde, yaprakların düşüşünü izlerken içindeki bir yükü bıraktın. Ya da bir dolunay gecesi, gökyüzüne bakarken hayallerinin peşinden gitme cesareti buldun. Bu anları hatırla. Onlar, evrenin sana verdiği hediyelerdir. Uyumlandığında, bu hediyeler çoğalır. Evren, senin enerjini bir dalga gibi yayar. Bu dalga, başkalarına dokunur, onları uyandırır, onlara ilham verir. Şimdi, geleceğe bakalım. Zamanla uyumlanmak, seni bir sonraki aşamaya hazırlıyor. Evren, senin için mucizeler hazırlıyor. Belki şu an sadece bir filizin büyüdüğünü görüyorsun. Ama bu filiz, bir gün koca bir ormana dönüşecek. Uyumlan. Her adımda, evrenin seninle dans ettiğini bil. Bu, bir teslimiyet yolculuğudur. Ne çok hızlı, ne çok yavaş. Sadece tam zamanında. Ve bu yolculuk, seni özgürleştirir. Uyum, seni korkularından kurtarır, ruhunu yükseltir, yolunu aydınlatır. Son olarak, uyumun bir miras olduğunu unutma. Senin dinginliğin, başkalarına güç katar. Senin akışın, çevrendekilere ilham verir. Evren, senin enerjini bir ışık gibi yayar.
Bu ışık, dünyayı daha güzel bir yer yapar. Öyleyse, şimdi dur ve nefes al. Bu an, senin gücün. Bu an, senin mirasın. Doğanın döngüleriyle dans et, evrenin ritmine güven. Zamanla uyumlan, çünkü sen, evrenin mucizesisin. Zamanla uyumlan, çünkü doğa beklemiyor. Sen neden bekliyorsun? Ritmi yakala, akışta kal, ışığını parlat. Şimdi, senin hikayen nedir? Doğanın döngüleri sana ne öğretti? Yorumlara yaz, birlikte ilham olalım. Kanalımıza abone ol ve bu videoyu beğen. Çünkü daha fazla manevi yolculuk seni bekliyor. Işığını koru, uyumda kal, dans et. Sen, evrenin ritmisin.